Küçük Adımlar'a hoş geldiniz. Ben Dolunay.
Ben de Gamze.
Biz bu podcast serisinde sürdürülebilirlik kavramının doğadan ilişkilere, ilişkilerden insana uzanan yolculuğunu konuşuyoruz. Önden söyleyeyim, bu bilgilendirme değil, bilgilenme podcastidir. Herkese merhaba. Bugün hem çok tartışmalı hem de çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Aslında ana başlık toplumsal cinsiyet eşitliği. Fakat çok tartışılan bir konu hakkında hemen bodoslama giriyorum Gamze. Kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı?
Tabii ki de kadın olmak zor.
Erkek olmak da çok zor. İnsan olmak zor gibi genel bir başlığa bağlayacağım gibi oldu ama hayır, öyle değil. Erkeklerin üzerindeki toplum baskısı, geçim baskısı, kariyer planlamalarındaki baskı ve işte büyütülürken sen erkek evlatsın baskısı bana çok zor geliyor. Ve şunu da hemen söylemek istiyorum. Bu konuyu konuşmamızın sebebi yok kadın için daha zor, yok erkek için daha zor değil. Aslında iki cinsiyet için de toplumun baskıları sonucu, toplumun yüklediği roller sonucu kendi zorluklarıyla nasıl başa çıktığını anlamak ve anlatmak.
Öncelikle her ikisi de zor tabii ki. Kadın olmak da erkek olmak da kutuplaştırmaya gerek yok. Ama kadın olmak zaten Türkiye'de başlı başına bir sorun ya. Yaşam hakkımız yok. İstediğimiz gibi gezemiyoruz. İstediğimiz gibi bir yerlere gidemiyoruz. Özgür olmakta zorlanıyoruz. İstediğimiz hayat yaşamakta zorlanıyoruz. Baş başına kadın olmak bir sorun bence.
Yaşam hakkı demişken hemen dalıyorum. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Bunun için gerçekten ne yapmamız gerekiyorsa, ne kadar ses çıkarmamız gerekiyorsa yapmamız gerektiğine inanıyorum ve böyle düşünüyorum. Dediğin her şeye katılıyorum. Kesinlikle işte saat sıkıntımız, yaşam sıkıntımız, toplum baskısı, kadın olmanın zaten yeterince zorlaştığı kısımlar. Fakat aslında erkeklere yapılan baskı sonucu da buraya geldiğimizi düşünüyorum. Erkeklere yapılan o toplum baskısı, kariyer baskısı, güç baskısı, en güçlü sen olacaksın, asla ağlamayacaksın, erkekler ağlamaz baskısının kadına karşı patladığını düşünüyorum.
Önemli olan bu yapılanların hıncını ya da yapılanların sorumluluğunu başkalarına atmak mı? Özellikle kadınlara mı? Birey olarak bunlarla başa çıkmayı öğrenmeleri gerekiyor bence erkeklerin.
Tabii ki öğrenmeleri gerekiyor. Ama onları yetiştiren annelerin, yani kadın bireylerimizin de onları yetiştirirken bunları göz önünde bulundurması gerekiyor. Benim üzerimde şöyle bir baskı yok. Ev geçindirmek zorundasın. İşte 28-29 yaşına geldin, mesleğini değiştirdin, hala asgari ücret kazanıyorsun, yuh sana falan gibi bir baskı yok evde bana karşı. Fakat benim yaşıtım, hatta benden çok daha küçük erkek arkadaşlarım Para kazanmaya çalışıyor ve çok para kazanmaya çalışıyor. Çünkü evde hala geldin bu yaşa oturuyorsun. 3 kuruş paran yok cebinde. Erkek adamsın. Hala düzgün paralar kazanamıyorsun. Hala baba parası yiyorsun gibi bir baskıya maruz kalıyorlar.
Tabii böyle bir baskı olabilir üzerlerinde ama ben sadece bunların annelerinden kaynaklı bir baskı olduğunu düşünmüyorum.
Peki konuyu biraz optimize ediyorum. Toplumun beklentileri ve roller. Kadınlar ve erkekler için.
Öncelikle kadın olmak deyince akla ev işi yapmak, çocuk bakmak gibi kavramlar geliyor insanların, herkesin aklına. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Hayat müşterek ve her kişinin de, kadının da erkeğin de ikisini paylaşarak yapması gerektiğini düşünüyorum.
Fakat erkek olmak deyince de şöyle bir şey giriyor. Erkekler ağlamaz. Her zaman mantıklı olmak zorundasın. Çok güçlü olmak zorundasın. Eve gidince karınla derdini paylaşmamak zorundasın. Hayat müşterekse ben seninle derdimi paylaşabilmeliyim. Sen de benimle derdini paylaşabilmelisin. Ve tam bu noktada ben ezik gözükmemeliyim.
Mutlaka paylaşmalı. Paylaşmayınca zaten biz olmak kavramı var ya, biz olamıyorsun ve bir aile olabildiğini düşünmüyorum paylaşmayınca.
Bu noktada bir şey soracağım. Senden az kazanan bir erkek sana ne hissettiriyor?
Çok normal bence. Ben bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum. Genel olarak bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum.
Ben böyle düşünmüyorum. Benim için problem değil, evet. Ama bunun problem olduğu çok fazla insan tanıyorum ve bunun bir baskı oluşturduğunu biliyorum, görüyorum yani. İşte sokakta röportaj izledim ben geçen gün. Asgari ücretli olan biriyle olur musunuz? Kadına da soruyorlar, erkeğe de soruyorlar. Kadınların çoğu diyor ki hayır, ne münasebet. Erkekler diyor ki olur, ben kazanırım zaten. Çünkü bunu vermişiz yani, erkek kazanacak. Kadın okey, az kazanabilir zaten. Bir sorun yok. O evi erkek geçindirmek zorunda.
Ben böyle olması gerektiğini düşünmüyorum. Her iki tarafta bir evi paylaşıyorsa, bir aile ise ortak olarak birlikte ilerlemeleri gerekiyor. İşte maaşın ya da paranın önemli olduğunu düşünmüyorum ama şöyle düşünen erkekler de var. İlla eşim çalışsın, para kazansın diye düşünen erkekler de var. Çalışmak istemeyen kadınları buna zorluyorlar. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Hani eşitlikte adaletli çalışacağız tabii abi. Yani çünkü işte eşimize gelince eşitiz falan. Tabii çalışacağız o zaman.
Kadın bazen çocuk olduğunda hem evi çekip çevirmek hem de çalışma konusunda hem de çocuğa bakma konusunda destek alamadığı için bazen ailelerinden ve dışarıdan zorlandığı için çalışmakta da çalışma saatleri bazen sektörden dolayı uymayabiliyor. Başka durumlar oluyor ama bunlara zorlayan erkekler de var.
Ben bu arada bu dediğin örneğe hiç denk gelmedim. Ben genelde şuna denk geldim. Kadın dediğin evde oturur örneğine denk geldim ve kadının da biz çalışacağız, biz ayakta duracağız dediği örneğine denk geldim.
Aslında işte böyle her ikisi de var demek ki toplumda. Ben gördüm çünkü şahit oldum.
Çalışmak istemeyeni, belirli bir kendine boşluk, alan yaratmak isteyen kadını zorlayan erkek de var.
Yani orada şöyle bir şey var. Geçinemedikleri için mi zorluyor, neye zorluyor bilemiyorum tabii. Ama bu bir zorlama değil zaten. Eğer işte kadın ben ayaklarımın üzerinde duracağım, kendi paramı kazanacağım noktasındaysa çalışmalı zaten. Ama onun dışında geçinemiyorsa da çalışmalı. Bir eve beraber, evet biz bu eve beraber bakacağız dediğin noktada iki tarafında sorumlulukları dağılıyor oluyor ya. Zaten orada çalışması gerektiğini düşünüyorum.
Kadın çalışmak istediği sürece çalışır ama bazen koşullar dışı durumlar olduğunda bir insanın bir insanın tercihlerine saygı duyması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bir erkek dedi ki hayatım ya ben çalışmak istemiyorum, evimde oturmak istiyorum. Ben çocuğuma bakacağım, sen çık çalış gel. Ne düşünür toplum Gamze? Bak bireysel sormuyorum. Toplum ne düşünür? Karı parası yiyor demez mi? Yani çok affedersin ama böyle derler.
Düşünüyor olabilirler. Tabir zaten bir kere doğru bir tabir değil. Olabilir, bazen ruhsal, bazen bazı durumlardan dolayı böyle düşünüyor olabilir. Saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Toplum ona bakarsan herkese bir şey söylemeye, kulp takmaya yer arıyor zaten.
Tam olarak toplumun kadın ve erkek üzerindeki cinsiyet baskısını konuşuyoruz ya. Tam orada işte kadının çalışmama lüksü var. Kadın evinde oturabiliyor. Erkeğin böyle bir lüksü yok. Yani zaten çalışsınlar, okey, böyle bir lüksleri olsun gibi bir yerden söylemiyorum. Ama bunları ona baskı haline getirmekten bahsediyorum. Yani evinde oturan, çalışmayan ve işte eşinin parasını yiyen bir erkeğe bakışımızla evinde oturan, çalışmayan, eşinin parasını yiyen bir kadına bakışımız farklı.
Ben her iki tarafında eşit haklara ve eşit koşullara sahip olması gerektiğini düşünüyorum ama dediğimiz gibi toplumun sorunu ve o bakışı o şekilde olanların sorunu bence. Onların düzeltmesi gerekiyor.
Eşitlikle adalet bence başka şeyler. Bence eşit değiliz. Vurmayın öncelikle. Farklıyız çünkü. Yaratılış olarak da farklıyız. Kas gücü olarak da farklıyız. Kafa yapısı olarak da farklıyız. Burada bir eşitlik arayışına girdiğimizde biz kadınların kendimize haksızlık ettiğimize inanıyorum ben. Eşitlik iddia edip eşitlik istediğimizde biz kadınların kendilerine haksızlık ettiğine inanıyorum ben. Çünkü bir erkekle aynı şeyi aynı güçte yapabilmeyi iddia ettiğimizde kendimize yazık ediyoruz. Hayır, aslında ben işin daha duygusal tarafını yönetebilirim. Bir aile olmak için de işte. Evet abi, erkek gitsin ve kazansın. Çünkü iş hayatı erkeklerin gücüne daha uygun. İşte erkeklerin çalışma ortamına daha uygun. Kadın olmak iş hayatında daha zor senin de dediğin gibi. Ama işte burada eşitiz, biz de onlar gibi yapacağız da girdiğimizde güçlü kadın olalım derken pehlivan oluyoruz bu sefer.
Aslında şöyle, kadınlar da bence istiyorsa çalışabilsin ve çalışsınlar.
Neden onlar da iş hayatında olmasın, neden yükselemesinler, neden iyi pozisyonlara gelemesinler?
Kadına istiyorlarsa tabii ki çalışsınlar. Fakat işte istemeyen kadına bir zayıf koca eline bakıyor demeyelim. Yani çünkü bir ailedeki sorumluluklar dağılırken bence buna göre dağılıyor. Bir erkeğin görevi işte o toplum tarafından da konmuş. Ev geçindirme görevi neden ona konmuş? Çünkü işte bundan binlerce yıl önce de avcılıkta erkek çıkıp avlıyormuş. Çünkü güçlü, kası bizden çok daha fazla. Yani kadınların vücudundaki kas oranı %30, %40 sa erkeklerin kas oranı %50 ile %60 arasında değişiyor. Farklıyız. Aynı olduğumuzu iddia ederek bence kendimize yazık ediyoruz.
O zaman senin dediğine göre şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Erkek dışarıda çalışsın, kadın evde çalışsın gibi bir şey oluyor. Erkek evde hiçbir şey yapmasın, çocuk oluyorsa çocuğa bakmasın, kadın bütün sorumlulukları ev içinde sahiplensin, erkek para kazanıp getirip hiçbir şeye karışmasın gibi bir şey oluyor.
Birincisi benim dediğim senin dediğinle alakası yok. Öyle bir şey kastetmedim. Kadın evde çalışsın gibi bir şey kastetmedim. Fakat kadın evin duygusal tarafını tatmin etsin demek istedim. Bir de eşitlik diyorsun ya, eşitiz. Hayır, değiliz. Yani bak, senin boyun 1.60, benim boyum 1.80. Ve biz diyoruz ki ikimizin altına da 40'lık tabure verin. Gene eşit olmuyoruz ki. Eşitlik isteyerek yanlış taraftan bakıyoruz. Bunu iddia ediyorum. İkimizin altına da 40'lık verilirse gene eşit değiliz. Eşitlik değil, adalet istiyor olmamız lazım. Benim altıma 40'lık, senin altına 20'lik istiyor olmamız lazım. İkimizin de boyunu 1.80'e eşitliyor olmamız lazım. Çünkü orada iki tarafa da aynı tabure verildiğinde gene eşitlik sağlamıyoruz ki. Eşitlikle adalet kavramlarını birbirinden ayırmamız gerektiğine inanıyorum.
Şöyle, kavram olarak ne söylendiği önemli değil. Erkeklere bakılan bakış açısıyla aynı şekilde bakılmasını istiyor olmak, aynı standartlarda yaşam hakkı, iş hakkı istiyor olmak bence kötü değil. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Kavramın adının çok da bir önemi yok.
İşte erkeklere bakıldığı gibi bakılmasın bana. Yani mesela sen de ben de duygusal kişileriz. Biz bize günaydın denmediğinde biz buna alınabiliyoruz, kırılabiliyoruz. Ama onlar öyle değil. Erkekler birbirine günaydın demediğinde buna takılmıyorlar. Birbirlerine höt zöt davrandığında buna takılmıyorlar. İşte aynı değiliz. Aynı davranışı istememeliyiz.
Toplumsal olarak erkeklere nasıl bakılıyorsa bize de öyle bakılsın. Şimdi bir dışarı çıktığımız akşam bir kadının başına bir şey geldiğinde şey denmesin, o saatte orada ne işi vardı? Ya da bir kıyafet için bunu niye giydi?
Kadının kadın olma hakkıyla kadına erkekle eşit bakılması başka şeyler. Senin bahsettiğin kadına kadın olma hakkını vermek. Yani bir kadın da sokağa çıkabilmeliyi tartışmakla Kadına erkek gibi bakılsın, iş yerinde aynı şekilde bakılsın başka şeyler.
Ya aslında orada bir yanlış anlaşılma olmuş sanırım. Benim kastettiğim şuydu. Bir şey kadın yaptığında farklı bir gözle görülüyor. Bir şey erkek, aynı şeyi erkek yaptığında farklı bir gözle görülüyor ya. Ben böyle bir ayrım olmaması taraftarıyım.
Ama bunu işte kıyafet yok kısa giydi, yok uzun giydi gibi bir yerden değil kastım. Kastım şu. Mesela ben yayın izliyorum. Çok da seviyorum canlı yayınları izlemeyi biliyorsun ki. Mesela orada çok sevdiğim biri var. Burak abi. Bazen erkeklere böyle onlar böyle birbirlerine dalıyorlar ya. Dalıyor falan. Geçen gün de bana daldı. Ben dedim ki ya abi dedim bu öküzlere davrandığın gibi bana davranamazsın dedim. Doğru söylüyorsun sen çiçeğimizsin bizim falan. Çünkü başka bakıyoruz, başka düşünüyoruz. Bence bunu kabul etmek gerek.
Aslında senin dediğin şuna da çıkıyor. Herkes bambaşka ya. Ya bundan hoşlanan kadınlar da vardır. Hoşlanmayan kadınlar da. Bundan hoşlanan erkekler de vardır. Hoşlanmayan erkekler de.
Yani evet, genelleme zaten başlı başına yanlış bir şey, kabul ediyorum. Fakat orada şu var. Yani bir erkeğin birbirine el ense çekmesiyle sana el ense çekme arasında fark var ya. Orada tam olarak mesela kadına şiddet dediğimiz noktada kadına şiddete karşı olmamız, erkeklerin kendi arasındaki şiddete çok da eğilmememizin sebebi eşit şartlarda şiddet gösteriyorlar çünkü birbirlerine güç eşit. Yani işte tam olarak bizim kadın olarak o gücün eşit olmadığını kabul edip böyle bir eşitlik savunmamamız gerektiğini söylüyorum. Çünkü gücümüz eşit, biz de sizinle aynıyız dediğinde bu sefer kadına şiddeti eleştirdiğinde boşa düştüğüne inanıyorum. Güvenlik ve şiddet riski. Bunu kadın ve erkek olarak ayıramayacağımızı biliyorum ve bu konuyla ilgili isteklerimizin, düşüncelerimizin ve duygularımızın çok benzer olduğunu da biliyorum. Biraz da bunu konuşalım istiyorum.
Toplumda yaşamak çok zor şu an. Hem kadın olarak hem erkek olarak çok zor. Ama kadın olarak bir tık daha dediğim gibi daha zor. Sokağa çıkmaya, bir yerlere gitmeye, bir şeyler yapmaya korkuyoruz. Her an başımıza bir şey gelecek. İşte bu saatte gitsem, buraya gitsem, tek başıma mı gitsem gibi bir sürü korku var. Bunların nasıl üstesinden geleceğiz bilemiyorum açıkçası.
Bununla ilgili geçen gün Oğuzhan Uğur çok güzel program yaptı. İzledin mi?
Yok, izleyemedim maalesef.
Ben o yayını izlerken travması tetiklenen kız çocuğuyum. Öncelikle bu kaydı, o yayını travmaları tetiklendiği için izleyemeyen ya da izlerken travmaları tetiklendiği için çok fazla ağlayan kız kardeşlerimin alnından öperek <laughs> devam ettirmek istiyorum.
Evet, gördüm. Zaten şöyle bir şey, toplumumuzda Böyle bir şiddeti, tecavüzü, tacizi yaşamamış çok az kişi vardır herhalde.
Evet, maalesef öyle. Ben bunun şu tarafını ele almak istiyorum. Gerçekten bu demin konuştuk ya işte şunu giymeseydi, bunu giymeseydi, onu yapmasaydı. Toplumsal olarak değişmemiz gerektiğine inanıyorum. Çünkü orada kadının da anlattığı gibi polis seni evine yolladığında işte ya da yan komşun gelip görüp olayı bilmesine rağmen affet ya kocandır, çocuklarının babasıdır dediğinde ve seni yalnız bıraktığında, o senin babandır affet diye orada kız çocuğunu yalnız bıraktığında tam olarak sorun orada başlıyor. Seni yan komşun bile yalnız bıraktığında, yapayalnız hissettiğinde sen iki adım daha ötendeki polise gidecek gücü bulamazsın zaten.
Bir kere bireyin bilincini ilk başta düzeltmek gerekiyor. Sonra dediğin gibi toplumun bilincini düzeltmek gerekiyor. Birey olarak zaten bir bireyin bunları yapması normal bir davranış değil. İlk önce bence bireyin davranışlarından başlamalıyız.
Bu konuda dediğim gibi zaten travmalı bir kız çocuğu olarak çok fazla konuşamayacağım. Özür diliyorum öncelikle bunun için herkesten. Fakat şöyle bitireyim. Bununla ilgili toplumda ve bireysel olarak ne yapmamız gerekiyorsa bir an önce yapmalıyız. Yıl 2000'lerden bu yana, yıl 90'lardan belki de daha öncesinden bu yana aynı sorunları, aynı konuları dönüp dönüp konuşmamız normal değil. Bunu normal bulmuyorum. Ve bununla ilgili yasa, birey eğitimi, toplum eğitimi ne yapmamız gerekiyorsa yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Aynen dediklerine katılıyorum. Kimse kimsenin yaşam hakkını elinden alamaz. Kimse kimseyi çekmek, katlanmak zorunda değil. İster annesi, babası, eşi, çocuğu kim olursa olsun. Herkes herkese saygı duymak zorunda. Böyle yaşamak zorundayız bence. Bunun da böyle olduğunun bilincine herkes varmalı diye düşünüyorum.
Görünüş baskısı. Kadınlarda mı daha çok erkeklerde mi sence?
Her ikisinde de çok olduğunu düşünüyorum.
Ben bir şey itiraf edeceğim. Abi bu Twitter'da şey gibi bir akım var ya şimdi. Erkek dediğin şöyle giyinir. İşte erkek dediğin şöyle davranır. Keten keten kumaşlar, bol bol keten keten pantolonlar ya moda diye herkese aynı giydirdiler. Ve her erkek artık bunu giyiyor falan. Çok kötü. Ne olur moda, şu böyle giyinmeli, erkek böyle giyinmeli, kadın böyle giyinmeli. Ya kime göre genelliyoruz, neye göre genelliyoruz?
Herkes bence kendine yakışanı giymeli zaten.
Peki oje süren erkek.
İstiyorsa sürebilir, çok bizi ilgilendiren bir durum değil.
Bence konu bu abi. Bizi neden ilgilendiriyor?
Yani oje süren erkek, etek giyen erkek, saç uzatan erkek bizi neden ilgilendiriyor? Sana ne, bana ne, bize ne?
Herkes bir birey bence. Kimsenin yaptığı kimseyi ilgilendirmiyor. Ne ailesini ilgilendirir, ne arkadaşlarını, ne de çevresindeki insanları ilgilendirir. Herkes kendinden sorumlu.
Fakat benim üzerine biraz konuşmak istediğim bir konu var.
Tabii alalım konuyu.
2024'teki erkekler ve flörtleşememek. Yani neden? Bak mesela bu da toplum baskısı. Bu da bana öğretilen bir şey, farkındayım. Fakat artık cinsiyetsiz mi olmaya başladık? Sebebini bilmiyorum. Ama buluşma yerini seçmiyor, saatini söylemiyor, seni gece evine bırakmıyor. Bunları ne ara kaybettik? Ya da ben de toplumsal rol yüklüyorum erkeğe.
O da olabilir dediğin gibi.
Yani first date'te buluşmaya erkek götürmeli. Yere erkek söylemeli.
Neden öyle olmak zorunda değil bence, öyle bir kural yok.
Ben biraz toksik masküliniteye kapılmış olabilir miyim? Bence öyle olmalı. Ya sebebini bilmiyorum. Sence öyle olmamalı mı?
Ya kim nereye önerirse ya da ilk kim önerirse benim için çok önemli şeyler değil.
Hesabı kim ödemeli?
Her ikisi de ödeyebilir bence.
Ben ilk buluşmada erkek hesabı öderciyim. Ben toplumsal cinsiyet baskısına boyun eğmiş bir bireyim galiba. Şu an bunu fark ediyorum.
Çok belli oluyor. Bayağı derinden yaşıyorsun.
Sorumluluk abi. Yani biraz sorumluluk alabilmeli bence. Biraz başa saracağım gibi olacak. Biz farklı yaratıldık. Farklı kişileriz. Beynimiz farklı çalışıyor. Biz daha komplimanız, onlar daha düz. Biz daha duyguluyuz, onlar bizden bir tık daha duygusuz. Bu demek değil ki erkekler çok duygusuz, ağlamaz, öyle böyle. Hayır, öyle değil ama daha mantıkçılar. Olaylara bakarken daha rahat öyle bakabiliyorlar. İşte senin benim alındığım ufacık şeylere onlar alınmıyorlar çünkü onlar o ince detayı düşünmüyorlar.
İçlerinde çok duygusal olan erkekler de vardır ya da çok duygusuz olan kadınlar da vardır muhtemelen. O yüzden böyle ayrıştırmayı doğru bulmuyorum. Bu arada daha demin dediğin gibi erkek hesabı öder ilk buluşmada gibi bir şeyde erkeğin üstünde toplumsal baskı olmuyor mu?
Oluyor. Dedim ya ben galiba buna boyun eğen biriyim. Oluyor abi ama yani erkek öder ya. Ya şöyle, çünkü orada benim ona sağlayacağım şeylerle onun bana sağlayacağı şeyler başka işte. Aslında benim ondan istediğim şey o sorumluluğu alabilmesi. O ilk mekanı seçip o hesabı ödeyecek sorumluluğu alabilmesi. Ben de ona daha sevgisel açıdan işte bir aile kurabilmeyi, onun benimle bir şeyler paylaşabileceği Sevgi dolu bir yuva vermeyi teklif ediyorsam o da bana bu yuvaya bakabilecek sorumluluğu teklif ediyor aslında.
Altındaki metine inmek lazım o zaman. O da sana ilk kararı sana ver, tercihlerin önemli gibi bir vurgu yapmak için sana bırakıyor olabilirse.
Bana bırakmasın ya. <laughs> Bana bırakmasın.
Dolunay'la buluşacak arkadaşlara buradan bilgilendirme yapalım. İlk buluşacak yeri siz seçin lütfen.
Şöyle şimdi bak, ben çocuk doğuracağım. Ben ona bir yuva kurmayı teklif ediyorum. Ben çocuk doğuracağım. Ben o çocuğu doğurduğumda çalışamam ya bir süre en azından. Eve bakacak sorumluluğa sahip mi? Karar alabiliyor mu? Karar mekanizması çalışabiliyor mu? Aslında o first date'te bunları elediğimizi düşünüyorum.
Karşı taraf da bu yüzden sana bırakıyor olabilir. O yüzden böyle şeylere takılmaman gerektiğini düşünüyorum.
Sen neyi eliyorsun first date'te?
Buluşacağım kişiyle daha önce görüşmüş olurum muhtemelen. O yüzden konuştuğum kişiyle görüştüğüm kişinin davranışları uyuşuyor mu diye bir dikkat ederim. Bir de insanlara olan davranışlarına dikkat ederim genel olarak.
Şey çok önemli mesela, garsona nasıl davranıyor, böyle höt söt canım bakar mısın falan. Ya gerçekten masadan kalkarım. Gerçekten kalkarım. Kibar olalım abi. Bak bu cinsiyet eşitliğinin üstünde bir şey. Kadın olmak, erkek olmak, bunların hepsinin üstünde ana başlığında insan olmamız gerekiyor. Hem kadınlar hem de erkekler toplumun onlara yüklediği rollerden kaynaklanan zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Kadınların ve erkeklerin özgürce birey olarak kimliklerini ifade edebilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben de söylediklerinin altına imzamı atarım. Her iki cinsiyet için de daha özgürce yaşayabilecekleri, istediklerini yapabilecekleri rahat, eşit bir dünya hayal ediyorum.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.